Nasıl dağlar işte. Evet arkadaşlar, <clears throat> dağa geldik. Şimdi ta yukarı çıktık, tepeye geldik. Bakın orası ta aşağı. Şu an ben tepedeyim. Çaşır topluyorum. Bakın şöyle bir meyve var. Meyve mi sebze mi artık neyse. Eşkın adı. Eşkın. Çok lezzetli. Böyle dışını soyup yiyorsunuz. Bakın. Çaşır dediğim de bu. Bunlar büyümüş ama yaşlanmış. Bunların küçüklerini topluyoruz. Eşkınım nereye gitti? Eşkın kayboldu. Lan eşkın nereye gitti burada? Şimdi geldik işte, burada çaşır toplayacağız. Sizin orada bunlara ne diyorlarsa. Bak burada eşkın diyorlar. Evet arkadaşlar, kırmızı yedik. Şimdi dağa tırmanıyoruz. Bakın yılan mı deliği, fare mi bir şey deliği var burada. Dedem de gidiyor. Buradan bir de aşağı inmesi var. Anam. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sürpriz video dedim buydu işte. Şöyle kaymadan gidelim. Bakın bizim geldiğimiz kamyon ta aşağıda. Beyaz bir şey var ya. Bura. Bir de buranın inmesi var.
Yağmur yağacak herhalde. İnşallah yağmaz. Burada keneler oluyor. Çoraplarımızı çektik. Keneler girmesin diye. O da bir örümcek. Öldürüyor. Bakın. Aşağıda kamp oldu. Oradan buraya çıktık işte. Oradan dağlar çok küçük gözüküyor kamerada ama aşırı büyükler. Kayalar var yukarıda. Dede çuvala koysana. Çuvala koysana çeşitler. Arkadaşlar şöyle tutayım. Çekiyorum. Aynen. Bir dakika bekleyin. Heh. Şimdi aldık çaşırı. Çuvalla gidiyoruz. Yani daha bu kadar değil. Bunu buraya koyacağım. Daha toplayacağız. Bakın. Bunlar hep çaşır. Şunlar büyümüş onlar. Çok büyümüşler, onları toplamıyoruz. Kayıyor. Bakın orada da köy var.
Bakın burada ayının ayak izleri var. Yağmur yağınca gelmiş. Bakın. Bakın. Kayıyorum, kaymasın. Heh. Burada var. Yağmur yağınca gelmiş. Yukarıda vardı bakın. Burada var. Şurada var. Şu. Cuma günü yağmur yağmıştı 2 gün önce. O zaman gelmiş. Şimdi aşağı ineceğiz. Şimdi gidiyoruz aşağıya. Yağmur yağıyor. Çok az yağıyor ama çiseliyor. Şimdi buranın bir de aşağıya ineceğiz. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tam 300 aboneye çok az kaldı. Çaşır da bu işte. Bunun bu küçük yapraklarını şöyle koparıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Şu sapı kalıyor. O şey yaprakları çıkıyor. Bunu işte kese yumurtalı çaşırlı yumurta mı yaparsınız artık. Ne yaparsanız yapın. Bunlar da arkadaşlar gemen. O da bir ot. Gemen. Bakın her yerde var. Aşağı gidelim. Şimdi haber yapmış mı bakalım. Böyle işte. Oğlum düşüyor. Şu an karşıda herhalde yağmur yağıyor. Buralar çok güzel. Şöyle oturdum. Etrafı izliyorum. Yukarıda bu arada ayak izlerini gördük ya. Şu taşlarda herhalde ayı yatıyor. Ayı orada yaşıyor herhalde. Şu yukarıdaki. Gördünüz mü orada? Yatıyoruz. Geldik biraz bakın. Annemgil falan yukarıda. Burada dik bir yamaç var. Buradan gideceğiz şimdi. Aşağıya indik. Yağmur başladı. Aşağıda su var. Siz de oraya gideceğiz. Bizim kamyonun üstünde şey çektik. Branda çektik. Hadi hiç aşağı inmeyeyim. Yoruldum zaten. Bakın şurası su işte. Dolu yağıyor, dolu.
Bakın annem de, gördünüz mü? Şurada beyazlı bir şeyler var. Oradalar. Bakın kamyon üstüne şey çektik branda. Yağmur yağıyor. Malzemeleri oraya koyduk. Akşama doğru giderken de çekerim buraları. Böyle işte daha eğlenceli. Ateş yaktım. Kuru gevenlerle. Yağmur durdu bu arada, yine geçti. Dereye. Dereye bakalım. Anam anam. Oy. Bakın burası da böyle işte. Dere. Arkadaşlar su. Dere. Aşağı doğru gidiyor. Dağa bakın ne büyük. Buradan çok küçük gözüküyor da tabi. Aşırı büyük dağlar. Hava sıcak oldu. Yeleğimi falan çıkardım. Ana. Kertenkele. Aradaydı. Kaçtı. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Erzincan'ın dağları işte.
Bir dağa geldik. Burası öyle bir uçurum ki burada. Şimdi şey yapacağız ve ben de gideceğim. Çok dik. İnemezsem geri dönerim. Görüyor musunuz aşağı? Böyle gideceğiz. Gittiğimiz yerde çeşit yoktu. Biz de buraya geldik. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın tekrar. Bakın size ne göstereceğim. Domuz ayağı. Ayının ayağını gördük. Sıra domuzda. Evet. Nerede? Domuz ayağı. Aha. Bakın. Önünde domuz ayağı. Kayalıklar. Gördüğünüz gibi dibindeyiz taşlar. İnşallah kayıp düşmeyiz. Burası biraz tehlikeli. Tıttırırıt. Bakın yanı başımızda uçurum. Ben buradayım. Oy. Bakın burada düşebilirim ha. Ha, burayı bir geçeyim. Heh. Tamam, bitti.
Çok kayalık bura. Görüyorsunuz bu taşları. Aşırı çok var. Şimdi buradan gidip şu karşıdaki yola gideceğiz. Orada açarım şimdi. Arkadaşlar sizle uçurumdan aşağı taş göndereceğiz. Buradan aşağı. Bakın şimdi. Kayboldu. Ha bu taş gider ama. Ha bunu atayım gideyim. Bak bak bak. Gözükmüyor. Aha gidiyor. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın uçak gidiyor. Çok büyümüş çaşırlar, kocalmış. Bakın bizim geldiğimiz yolda şurası. Şöyle bakın çizgi var ya. Bizim kamyon da bakın şurada. Çok yoruldum. Bir yandan eğlenceli. Baksanıza ağaç gibi olmuşlar. Bunlar toplanmaz da yenmezdi. Demeyeyim ki. Ne kadar ne var da dedem. Yukarı çıkamıyorum. Daha kayalara gidiyoruz. Boy. Orada ayı vardı, burada da domuz var. Ayak izini gördük. Orada Erzincan.
Bakın anneannemin bahçesi. Bakın fasulyeler. Şimdi civcivlerine bakacağız. Gurk yapmıştı. Bakalım çıkmışlar mı? Fasulyeleri, biberleri.
Ölmüş mü Yusuf?
Evet arkadaşlar bakın. Anneannemin civcivi. Evet arkadaşlar geldim. Eve geldik. Sular bitmiş, buradan su içiyorlar. Sularını niye döküyorsunuz ki, ben anlamadım. Gel gel gel. Ora pis. Gel gel gel, buradan için. Pis orası. Hı. Gelin bakalım. Dağlara gittik, gezdik. Siz de gördünüz dağları. Gel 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 gel. Oradan içme oğlum. Orası pis su. Baba baba baba. Ben seni şimdi nasıl kovalayacağımı iyi biliyorum. Bak. Git. Heh. Buradan su içmek yoktur. Pis su. Gidiyorsan git içeride iç. Bak içeride su. Su içeride. Ben gideyim yumurtaya bakayım. Ne yapıyorsa yapsınlar. Dur bakayım. Aa içmedi. Gitti. Tamam. Evet. Ben de videoyu kapatacağım. Çok oldu. Oy. Yumurtalarımızı sayıyoruz. Anneannemin civcivlerini de gördünüz. 2, 4, 5. 5'ten geldik. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aa 11 tane. Şaşırdık mı? Evet. Beyaz. Klasik Ligorin yumurtası. Büyük. Yine Ligorin yumurtasıyla devam ediyoruz. Ligorinler iyi yumurtlamış. Maşallah. Oo hepsi de Ligorin ha. Oo daha var mı? Oo. Maşallah maşallah. Hele kaç tane Ligorin var bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Lan 5 Ligorinden 5'i de yumurtlamış lan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane mi? 3, 6, 9, 10, 11 tane. Şöyle değil mi? Tamam. Alın siz. Ama bak bak bak. Vallahi bu olacak. Eminim. Duyuyor musun sesi?
Sen çıkarsana. Daha demin çıkardı bak, geldi oraya da gurk etti. Bence yatacak kardeşim. Belli olmaz. Oğlum dışarıda, buradan gelin seçim. Baba baba baba. Gel gel gel. Gel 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 kız. Gel buradan iç, gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bili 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 bili. Hı. Abi da gırk gırk ediyor da bunda bir icraat yoktur. Evet arkadaşlar, videomuz çok uzun oldu. Ben de yoruldum. Yarın da okul var. Videoyu burada sonlandırayım. Bugün iyiydi, eğlendim. Bir daha gittik ilk baştaki. Orada çaşır bulamadık. Başka dağa gittik. Öyle işte. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.